Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere Metaguner airdrop'undan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar videonun açıklama kısmında vereceğim linkten sizler de bu airdrop'a katılabilirsiniz. Arkadaşlar buradaki Telegram kanalına mutlaka katılmayı unutmayın. Aynı zamanda Binance Smart Chain B E P yirmi cüzdan adresinde olan bir tokendir. Ve burada e, Twitter görevleri var. Çeşitli Twitter görevlerini yapıp bu airdrop'a katılacağız. Hemen arkadaşlar videonun açıklama kısmında verdiğim linke tıklıyoruz. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tüm e, veriler burada yazıyor. Neler olacak, hani kaç kişi kazanacak, ne zaman bitecek gibisinden. Hani videonun açıklama kısmında soruyorsunuz ne zaman bitecek airdrop gibisinden. Bakın arkadaşlar burada airdrop'un ne zaman biteceği yazıyor. Ve arkadaşlar buraya giriş yapabilmek için ister Twitter, ister Gmail ya da Facebook, ne bileyim YouTube gibisinden e, hesaplarınızda bu forma giriş yapabilirsiniz. Bizler burada arkadaşlar e, görevler var. Bu görevleri yapacağız. Burada arkadaşlar Telegram kanalları var. Buradaki Telegram kanallarına şöyle bir katılalım. Kanala katıl diyorum. Burayı bitiriyorum arkadaşlar. Buraya Telegram adımı şu şekilde yazıyorum. Ve Continue sekmesine tıklıyorum. Şurada arkadaşlar captcha'yı onaylayıp geliyorum. Ve diğer görevimize geçiyoruz. Burada da arkadaşlar Telegram görevi var. Buradaki de, buradaki de gruba katılalım. Ve buraya da katıldık. Burada da işimiz bitti. Hemen şurayı şöyle bir kapatalım. Buraya arkadaşlar e, Telegram adımızı yazıyoruz ve Continue'ye tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada e, Twitter sayfalarını beğeneceğiz. Hemen şöyle follow yapıyoruz. Takip et. Burayı da kapatalım. Buraya da continue diyoruz. Burada arkadaşlar e, Twitter üzerinden retweet postu var. Hemen şöyle tıklayalım. Biraz bekleyelim. Yukarıdaki uyarıyı kapatıp arkadaşlar en aşağıdan retweet simgesine tıklıyoruz. Ve buradan arkadaşlar retweet yapıyoruz. Burayı da kapattık ve bunu da continue diyoruz. Ve arkadaşlar tekrar burada e, Discord e, şeyleri var, kanalları var. Discord kanallarına katılacağız. Hemen şu şekilde Discord kanallarına da bir katılalım. Kabul et. Discord'a devam et.
Burada arkadaşlar takip et diyoruz. Ve burayı şu şekilde takip et deyip bu şekilde arkadaşlar kanallarına katılmış olduk. Ve burayı da şu şekilde kapatıyoruz. Burada arkadaşlar continue diyoruz. Ve burada arkadaşlar ee, nasıl söyleyeyim, Medium sayfalarını beğenmemizi istiyor. Hemen Medium sayfasını da beğenelim. Şuradan follow diyoruz ve buradaki işlemimiz de bitiyor. Buradan arkadaşlar bizden e, Medium adresimizi istiyor. Evet, şuradan alalım iki dakika Medium adresimize. Hemen şuraya tıklayalım. Şuradan e, profilimize gelelim. Yukarıdan adresimizi şu şekilde kopyalayalım. Ve adresimizi buraya yapıştırmadan önce arkadaşlar yanlış bir işlem yaptık. Hemen şöyle tekrar şuraya giriyoruz. Buradaki arkadaşlar kullanıcı adımızı alıyoruz. Şurayı kopyala. Burayı kapatıyoruz. Username'imizi buraya yapıştırıyoruz. Ve buraya continue diyoruz. Ve arkadaşlar burada e, LinkedIn sayfasına gidip sayfayı beğenmek diyor ama burada LinkedIn linki bulunmuyor. Buraya arkadaşlar es geçiyoruz. İsterseniz farklı tarayıcıda bunu yapabilirsiniz. Facebook'ta arkadaşlar sayfalarını beğenmemizi istiyor. Hemen açalım. Hemen şuradan sayfalarını beğeniyoruz. Ve aşağıdan posta beğen sekmesine tıklıyoruz. Burayı da yaptıktan sonra arkadaşlar bizden Facebook e, adımızı istiyor. Hemen iki dakika şöyle bir Facebook adımı bir alayım. Ve Facebook adımızı da şöyle bir yapıştırıyoruz. Ve buradan continue sekmesine tıklıyoruz. Burada e, kendi YouTube sayfalarını beğenmemizi istiyor. Hemen şöyle beğenelim. Abone ol. Buradan gene büyük bir ihtimal bizden YouTube linkimizi isteyecek. Şu yukarıdan adresimizi alıyoruz. Hemen şöyle bir kopyala. Ve arkadaşlar bota geliyoruz. Adres istemedi. O zaman continue diyoruz.
Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar buradan Binance Smart Chain B E P yirmi cüzdan adresimizi arkadaşlar alıyoruz. Ben arkadaşlar MetaMask kullanıyorum. Siz, siz ister MetaMask ya da e, Trust Wallet cüzdan adreslerinizden Binance Smart Chain B E P yirmi cüzdan adresinizi alabilirsiniz. Adresimi şuradan kopyalıyorum. Buraya geliyorum. Buraya şu şekilde Continue sekmesine tıklıyorum. Ve arkadaşlar şu an görevlerimizi burada tamamladık. Hemen şöyle geri gelmek istiyorum. Bir adım daha geri. Dediğim gibi arkadaşlar rastgele dört bin kişiye dağıtım olacak. Videonun açıklama kısmında airdrop'un linkini veriyorum arkadaşlar. Sizler de bu airdrop'a katılabilirsiniz. Bugünlük de videom bu kadar arkadaşlar. Tekrar başka airdrop videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.